Hoş geldin, sefalar getirdin. Güzel enerjinle benimle birlikte olduğun için çok ama çok teşekkür ediyorum. Haydi güzelliklerle, güzellikler kalbince olsun inşallah. Ee, güzel geçen bir süreç olsun. Öncelikle fincanımı açacağım ama hemen şöyle kartlarımı bir önceden seçmek istiyorum. Enerjisine göre açılsın. Evet, bakalım bakalım neler var. Her şey daha güzel olsun, daha iyi olsun. Yaradanım güzellikleri nasip etsin inşallah. Derdi olana, sıkıntısı olana, borcu olana edalar. Müşkili olanlara çözümler üretsin. Bir fikir amacıyla bile dinleyip de bir çözüm noktası ya da zihninde bir güzel işaret bırakıp kafa karışıklığını bile birinin gidereceksem bunu severek ve mutlu bir şekilde yapacağımı bilmelisin. Ee, özellikle de tabii ki enerji alanında e, katkı olmayı seçerek bunlar kolektife armağan açılımlar. Tabii birebir hani bana bir bakım yap, benim hayatımla ilgili bir yorum yap dediğin zaman bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilirsin. Evet, şöyle yapalım. Evet, bugün doğal taşlarımın enerjisini de bu güzel fincanın enerjisine göre kodladım. Bir ayı başı çıkmış güç, güç gerektiren konular. Bunlarla ilgili uğraşıp uğraşıp bir türlü kalkındıramadığın, geçindiremediğin bir yer olabilir. Birisi kollarını açmış. Diğer kişi de onun karşısında tutmuş. Sanki bir tartışma, sanki bir anlaşmazlık var. Böyle ki, ve o gerginliğin içinde olmak, devamlı hiç çekilmek istemesen de bir problem içerisinde çekilmek biraz seni yoruyor. Ee, şurası şöyle gördüğün gibi elinin üstünde bir kayık. Ee, yani normalde kayığın içerisine binip seni taşıyacak, götürecekse de e, artık o kadar taşınmaz gelişmelere dönmüş ki sen burada e, sırf teknen yürüsün diye bütün zorlukları ya da gemin yürüsün, batmasın diye bütün zorlukları e, içine çekip büyük bir mücadele verdiğini gösteriyor. Bir ahtapot başı var, kolları her tarafta. Sanki hayatında durup durup bir şey seni sarıyor ee, ve öyle böyle vantuzluyor ki sanki bir yere hareket edemiyorsun, kımıldamış hissediyorsun. Bir adam var, sırtının üstüne iki değil dört tane birden böyle çuval konulmuş. Olması gerekenden fazla yük taşıyan birine üzülüyorsun. Çözüm, çare kendine üretemiyor ve onun bu haline üzülüyorsun. Çok da kafana taktığını görüyorum. Bir kadın arkadaş, bir çevre arkadaşı olabilir. Şurada E, bir delik var. Bu insandan bir alacağım vereceğim varsa alacak verecek meselesi yüzünden e, soğudun ve gelişmelerini e, ilerlemediğini hissettiğin ama alacak verecek meselesi var. E, vereceği tarihte parayı vermemesi ya da e, bir beklentisinin olmamasına işaret fincanın tam sap kısmında çıkmış. E, buradaki gecikmelerle ilgili bir şey söylüyor kainat sana. Diyor ki bak burada sen bir şey yaşıyorsun. Yaşadığın şey aslında seninle ilgili değil. Bir e, bir şeyin çıkışı var ama senden çıkmaması gerekirken senden çıkmış. Yani orada iyi bir ders almış gibisin ama üzüntün de var. Ee, hiç üzülme, böyle kucağında bir adam kadını böyle taşıyarak içeri doğru götürüyor. Bir e, e, bir süreçten geçip arkasında iyileşme dönemine e, delalet eder. E, bir üç tekerlekli bir araba var. Bir bisiklet gibi, hani aman tek beni taşısın buraya götürsün dercesine bir durum bu. E, tek böyle olsun da şunu yapayım diyeceğim bir duruma işaret ediyor. N harfli, e, Niğde'nin N'si, N harfli, E harfli bir kişi. E, bu bir de I de böyle N'nin sonu da i'ye dönüşmüş. Bu şekilde üstünde N'nin bitişinin tam üstüne de e, bir ışık, bir mum gibi de gelmiş ama nasıl biliyor musun? Ee, şöyle N harfini düşün. Buranın üstü hem N harfinin bitişi hem mum hem de I harfi. Ee, I, N, E bu harflerle ilgili, kişilerle ilgili ee, biraz başının ağrıyacağı konular var. Biraz e, efor sarf etmen gereken konular var. Anlatıp anlatıp başa e, getirip sonrasında ah çok yoruldum, anlamıyorlar, ne halleri varsa görsünler deyip şöyle bir e, bilyeler var, misketler gibi, onları saçıyorsun. Sanki hani bir oyundan çıkmak ya da sanki e, bir hmm, başaramama ya da e, yapamayacağını anlayıp vazgeçmek gibi bir durum bu. Bel çevresi böyle geniş geniş hep geniş bir durum var ama altta bacaklar zayıf çıkmış. E, baş ve saçlar sanki böyle hani elektriklenir de küçük küçük saçlar çıkar ya, tıpkı öyle bir görüntü. Yani bir şeyi e, salmak, bırakmak, düzelemeyeceğini düşünüp umutsuz bir şekilde hissedip bir karamsarlık içerisinde e, kendini burada artık hani feda etmeyi bırakıyorsun, düzeltmeyi bırakıyorsun ama e, bir şey var, yanlış yapıyorsun. Yani işte ilgi gösteriyorlar, elinin tersiyle itiyorsun. Sanki e, önemli bir bilgi veriyorlar, böyle elinin tersiyle itekliyorsun. Sonra o da bir kaçırdığın fırsatı mumla aramak anlamına da gelir. O az önceki harfin üstündeki mum. O yüzden doğru zamanda doğru değerlendirmeler yapmaya niyet et. E, bir de o hani beli eğilmiş kişi dedim ya, burada e, omurlar, bel bölgesi, e, fıtık, e, Belle ilgili ağrılar, sıkıntılara dikkat et, ağır kaldırma anlamında da bir uyarı da olabilir. Hani görmüşken onu da söyleyeyim. Bir yer yapılıyor sanki böyle kalıp kalıp şuraya doğru büküme bir şeyler konulmuş. Buradan alıp buraya taşınıyor ama ne bir düzen var ne bir toparlanma var. Her taraf böyle bir dağınıklık içerisinde ilerlemiş ama burası senin artık sanki senin değil ama elinde tutmaya çalıştığın bir şey var. O yoruyor. E bak orada bir tüy var, bir değnek var, bir sihirli değnek. Birisi sana yardım edip sanki bazı şeylerde o zorlukları aşmanı sağlıyor, yolunu açıyor, kolaylaştırıyor diyebilirim. Ee, sen birine bir iyilik yapacaksın. Hatta iki kez belki sadaka, iyilik bir şeyler yapacaksın. Böyle elinden geldiği kadarını kendini zorlayacaksın. Ama zorlandıktan sonra da sanki senin hani hayrın gibi düşün, iyi bir gelişme verecek sana. Bir at var, ayakları yok. Yere doğru çömelmiş, oturmuş gibi de durmakta ama daha çok böyle bir ağırlık çökme. Sanki bir şeyi yapacaksın, yapmanı engelleyen gelişmeler, bu seni bunaltmış olabilir. Ve dört bir yandan sanki olumsuz etkilerle ilgili bir kılıç şövalyesi kartı, değnek yedilisi kartı. Bu da düz gelsin. Zaten olumlu olumsuz yönlerini söylüyoruz. Değnek üçlüsü kartı. Şimdi birkaç kişi değil de hani bir elin sesi nesi, iki elin sesi var dediğin bir destek alacaksın. Bu seni küçük bir süre rahatlatacak. Tılsım altılısı kartı. Ee, bir hak dağıtılma, bir e, pay bölüşülme, e, neyin nasıl yapılacağını görüşmelerle ilgili bir durum var. Yakında bir mahkeme, bir resmi makamla ilgili görüşme olabilir bu. E, ya da tutarsız, adaletsiz davranan çevrende kişilere karşı gerçeği göremiyor olabilirsin. Etrafının e, karanlık olmaması, iç sesini görmene engel olmasın diyen de bir karttır bu. E, kule kartı e, hiç açılmamış konuların açılıp, hiç yapılmamış, işlenmemiş gelişmelerin açılıp e, artık hani o süreci e, de, çünkü dönüşüm kartı var. E, sırları saklıyorsundur, saklayamazsın. İşte açık vermek istemiyorsundur, açık verebilirsin. E, ya da işte tam tersi artık çok korkmuşsundur, sıkıntı olmuştur, ne olacağı varsa olsun deyip böyle e, rest çekmiş olabilirsin. Bir takım e, inziva süreçlerinden seni çıkartacak, belki de seni e, görünenin daha ötesine götürmek için e, burada e, aileden önemli olan insanların e, bir yükselişi. Uzun zamandır abin kardeşin işsizdir, çalışmıyordur. Onların ailedeki çalışma alanı e, seni mutlu edebilir. E, evlilik yapmamış tılsım onlusu kartı. E, bekarlar varsa orada düzen gelebilir. E, işte çok o, E, böyle üzerini e, tamamlaman gereken, e, ödemen gereken bir borç hali varsa kazanç kapılarıyla ilgili ek gelir kapısı arıyorsan onu bulabilirsin. E, çünkü dönüşüm kartı her türlü o zor alandaki problemlerin bitişine işaret. Birbiriyle dinamiğinde tılsım onlusu aile evi, köklü düzen, e, miras, kalıcı yerleşimle ilgili bir gelişmeyi işaret ediyor. E, kılıç üçlüsü kartın e, e, hayal kırıklığı, geçmişteki bir sıkıntının e, böyle sıkan daraltan taraflarıyla ilgili sana bir zafer, bir galibiyet geliyor. Güç bir senin eline geçiyor diye görüyorum. Kule kartı e, yıkılıp yeniden yapılanmadır. Ani taşınma, ani e, değişimleri de gösterir. Değnek sekizlisi kartı güzel. E, beklenmedik haberler, hızlı gelişmeler seni şaşırtıcı. İnsanlar hakkındaki bilgilerin e, yani sitemkar ve isyankar olmanı sağlayacak konular da olabilir. E, çünkü kule olduğu için e, sen birilerini fena kırabilir ve yıkabilirsin. Tılsım sekizlisi emek vererek düzen kuracağın konularla ilgili olabilir dedi. Değnek üçlüsü kartı da başka bir şehir, yeni bir başlangıç ihtimali veriyor. Ama e, bu tesadüf değil. Burada bir e, kırılma sonrası yeni bir düzen. Beklediğinden hızlı olacak diyor kartlar. Geçici bir kriz var ama kalıcı bir düzen getirecek diyor. Yani senin evinin kaderi değişiyor. Ee, sana mı ait değil mi diye sorulacak sorular var. Ama e, bu sanki e, hani oldu bitti, bu benim kaderim dediğin ne varsa kaderin olmadığını öğrenebilirsin. Çünkü şöyle akıyor enerji kartlarında. E, bir e, birinin bir kuyruk acısı var ya da bir kalp acısı var. Ee, onun biraz bir düşmanlığı var. Uzaktan uzaktan kinayeli, biraz işlerini karıştıran, e, sinsilikle bazı şeylerini zorlayan gelişmeleri var. Uzun süredir e, içinde taşıdığın kırgınlıkların nedeninde o var aslında. E, diğer taraftan da her şey e, senin düşündüğünle aynı gitmediği için de ya da senin istediğin gibi söylemediklerinde, davranmadıklarında, yaklaşmadıklarında bir tepki gösteriyormuşsun ama burada da etrafında bu tepkinden dolayı çok kişi kalmadı diyor. E, kendine de dönüş yapamıyorsun ama başkalarının etkisinden çıkıp kendi kararlarını almaya başlamakla ilgili bir adım attığından sonrası iyi olacak. O yönde ilerleyebilirsin. Çevreden laf, kıskançlık, mücadele, e, çekememezlik enerjisi var ama bunu da başarıyla atlatacaksın. O konuda üzülmüşsün, bir şey yıkılmış, gerçekleri görmüşsün. Gücünü geri alacaksın. Ee, yeni sayfa açmasan bile en azından eski sayfalar çok kurcalanmayacak. Hani o seni rahat ettirebilir.
E, yani kalbinin kırıldığı yer aslında kader kapınmış. E, bu yüzden de burada mücadele üzerinde bir baskı var. Yani bir mücadele var, üzerinde bir baskı var. Aynı anda birkaç e, konunun içinde yıpratılmışsın. Ama bu geçici. Dediğim gibi düzlükteyken en çok yorulan sensin ama kaybetmiyorsun. Direnç kazanacaksın, endişe etme. Ee, böyle bir barınmayla ilgili. Ee, bir, bir geçici geçim sıkıntısının içerisinde e, ciddi bir denge gelecek. Karşı çıkarak hiç olmadık şekilde gelişecek bir dönem bu. E, şu anda e, yazılı ve resmi bir sonuç varsa beklediğin, e, bu kart çıktığında genelde onlarla ilgili bir süreç gelir der. E, eğer şirket içi konuların varsa okul, sınav gibi gelişmelerde odak dağınıklığı olmuş ama başarısızlık görünmüyor. Son anda bir toparlanma enerjisi var. Öncelikle onu bir söyleyeyim çünkü değnek sekizlisi kartı e, iyi haberler alırsın diyor. Diğer kartlarla beraber yazılı veya resmi sonuçta dediğimiz onunla ilgili ise beklediğin gelişme onunla ilgili de olabilir. E, şirket içi eğer bir durum varsa, o hane değilse dedikodu, rekabet, gizli bir çekememezlik var ama açık düşmanlık değil. Arkadan konuşma var. Sen profesyonel kalırsan hani avantaj her zaman sende olmaya devam edecek diyor. E, eşyalarla ilgili kırılma, kayıp ya da e, ani arızalar, biraz maddi e, dengelerle ilgili konular olabilir. Yoğun bir nazar etkisi varsa o da e, enerjisel olarak temizlenme enerjisi istiyor olabilir. E, akrabalar konusunda ise kartlar ve fincanın tabağındakini dökmedim çünkü olduğu gibi oraya e, e, toplanıp kaldı. Üstündeki sembollerden görüyorum. E, burada da aile içinde ikiye bölünmüş bir konu var. Bir taraf destek, bir taraf eleştirisel yaklaşacak. Biraz kızgın, biraz tepkisel, e, biraz e, farkına varmadan açgözlü bile görüleceksin. Hani hakkında olmadık şekilde düşünceler çıkacak diyebilirim ama birilerine de bir korku salacaksın. E, sanki paylarınla, haklarınla, e, haksızlıklarla ilgili e, birilerinin sanki hani ayağına basacaksın diyebilirim. Partner olarak kalp kırıklığı enerjisi var ama kendini e, sevilmemiş ve mutsuz hissediyorsan, burada suskunluk, inat varsa karşı tarafın düşünüp dışarı vuramadıkları ile ilgili ve o sevgiyle ilgili e, karşı tarafın hani böyle bir canına tak etme, bir bezme dönemi gelecek, onu söyleyebilirim. Biraz böyle pişmanlık, diz çökme, e, aman dileme, e, hayatında durmaya çabalama gibi gelişmeleri var. Ee, yine buradaki gördüğüm sembol e, dinlenme ihtiyacı var dedi ama çok uzun zamandır dinleniyorsan artık hareketsizlikle gelen bir e, Vücut performansı düşüklüğü varsa harekete geçirebilir seni. Ee, bir niyetin var. Böyle melek kanatlarının ortasında çıkmış bir mumluk gibi sanki melek kanatları. Ortasında mum var. Etrafında da doğal taşlar dizilmiş böyle. E, niyetin kabul enerjisinde ama bir yolu geçtikten sonra diyor sabır testi var. Hemen değil ama süreçli yaşayacaksın diyor. E, kalbini böyle elinle tutmuşsun. Kalbinde olan bir kişi. E, içinde pişmanlık, yüzleşme korkusu e, var ama sonrası tam tersi böyle hani yolunu güller serecek, öyle diyeyim, böyle küçük küçük bir şeyler atıyor önüne ve e, sonrasında gö- kendini göstermeye, gör diye çabalıyor, böyle sanki gözüne girmek istercesine e, bir detay bu. E, o da sabır ve netlik e, sembolleriyle gelmiş. Hadi bakalım inşallah hayırla gelsin, güzelliklerle gelsin. Kendine çok iyi bak. Güzel enerjinle benimle olduğun için çok teşekkür ediyorum. Önceki videolarda senin için e, mesajlar olabilir. Geri dönük videoları da izlerken e, ruhun birçok soru işaretine yanıtlar bulabilir diye düşünüyorum. Kendine çok iyi bak. Beni desteklediğin için kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni yaparak beni desteklediğin için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerin dert görmesin. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.